Yeni arabamda tanıt.
Yeni arabam arkadaşlar.
Otur yere, kumandayı da
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni araba. Kumandası da burada, çok hızlı. Böyle hareket de edemiyorum. Geriye gidiyor. Arkadaşlar şimdi bakın, bu bir hareket, kendisi olmuyor. Araba bozuk değil yani. Gördünüz mü bakın. Şöyle gidiyorum. Ova. Bakın. Şöyle. Bakın şimdi arkadaşlar.
Şuraya koy, tanıt.
Evet arkadaşlar, şimdi arabamı tanıtacağım. Şöyle. Bunu şöyle şöyle buradan kapanıyor. Buradan şey oluyor. Arabam da böyle bakın. Arabam da buradan kapanıyor. Buradan açılıyor. Böyle çok güzel tekerlekleri falan dönüyor böyle. Bakın şimdi mesela size bir şey göstereceğim. Şimdi böyle silah çarpıyor ya. Kendisi böyle düzelebiliyor bakın. Mesela
Hadi.
şu an getiriyorum. Araba. Arkadaşlar şimdi bakın drift attım. Bakın. Şunu şu kolu yukarı çektiğim an böyle drift attım.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu videonun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay. Bay bay. Araba kanalım.